Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynuyoruz. Evet, klasik oynayacağız bu sefer. İlk önce normal oynayalım arkadaşlar. Atlayalım çünkü ben bu serüveni biliyorum. Savaş başlıyor. Arketon düşmanın asla karşı kalamayacak kadar isabetli ve yıkıcı yayları olduğunu iddia ediyor. Arketon heykelini yak. Şimdi Arketon'u bakalım nerede? Bir tane eğitelim. Siz niye ilk levelsiniz? Neyse. Man the Force. Bakalım o ne etmiş. Okçu edecek oğlum şimdi Arketon heykeli ya. Bunu biraz mal mı? Arkadaşlar size de çok teşekkür ediyorum. Yine çok teşekkür ediyorum. Padişah Kalesi'ni aldım. Videosu 339 izlenmiş, 7 beğeni almış. Çok güzel. Ama biraz beğenileri arttıralım arkadaşlar. 7 beğeni. Az gelmiyor mu sizce? 339 görüntüleme, 7 beğeni. Az gelmiyor mu? Bence de az. O yüzden beğenileri abanın arkadaşlar. Arkadaşlar saniyede 2 video atıyorum. Hatta da saatte 2 video atıyorum. Siz beğenmiyorsunuz. Uğraşıyorum o kadar sizin için. Bu da ayıp olmuyor mu ya? Sen gel bakayım, sen ne yapıyorsun? Dur, kapı çalıyor, ben açıp geliyorum arkadaşlar. Evet. Görüşürüz. De. 20 tane bastım. Arkadaşlar. Fazla oldu. Anne kapıyı da kapat. Tamam arkadaşlar. Tamam. Saldıralım diyenler beğeni atsın. Aa, 2025. Bakın. Neyse. Saldıralım diyenler like atsın. Biraz daha bekleyelim diyenler yorum atsın. Ben saldırmayı tercih ederim. Koş. Lan ne oluyor size, kim saldırıyor amına koyayım? Kaçmayın, kaçmayın. Kaçmayın gayı. Gari. Bu yer düşman takviye çağrıldı.
Kazandım. Bir fullleyelim ilkten ya. Değil mi? Pusu. Fazla zamanımız yok. Hemen savunma hazırlayın. Olamaz, görünüşe göre bir pusu kurulmuş.
Man the fort.
Man the force. Oğlum vurun be, adamsınız.
Defend.
Heh. Heh be. Arkadaşlar ben şeyi deneyeceğim. Bir gelsinler. Hiç yenilmediğim için onları denemedim. Hadi be oğlum gelsenize amına koyayım. Gel gel. Man the force diyeyim. Çok miktarda altınca bir biraz birlikte gitmeyi unutmayın. Olur. Gelin gel. Gel gel gel. Oğlum saldırmayın. Lan saldırmayın, ben saldıracağım. Uuu, tek attı amına. Big shield, big shield, big shield, big shield. Man the force değil, man the force. Oğlum hani sen vuracaktın be amına. Ya oğlum bunları ben böyle yenerim ki. Arkadaşlar görün, ben bunları böyle yeneceğim.
Archidons, fire!
Oha amına koyayım, tek ölüyor. Biraz şey basalım be. La sen 5000 al. Sen 5700 ol. Hatta 5705 ol. Çünkü bu 5705, bu da 5705. 3200. Yes. Sen çok fazlasın. Oh my god. Sen 3500 ol. 3505. 3555 olsun. 3555. Sen 3600 ol. 528. Siz 3530 olun bakalım. Sen 3540 ol bakalım. 45. 3545 sen de ol. 50 oldu sizde. Tamam. Biraz buraya gidelim bakalım ne var. Seni bir 3400 yapalım. Yeter. Kremlerin gelin gelin. Tekte ölürsünüz ki. La yaklaşmayın. Yaklaşmayın, siker size. Yeah, kazandım. Teslim olmadınız ve pusu başarısız oldu. Şimdi Sword Ward saldırmak için ileri. Hreme ne diyorsun aman? Sword Wrath. Sword Quasidiota bıçaklarını daha ilk temastan uzuvları koparacak kadar bildiğini iddia ediyor. Sword Quasidiota heykelini yıkarız kardeş. The Sword Quasidiota are here. Let's build an Argetonheim. The Quasidiota is training.
Ben biliyorum ne yapacaksınız. Tıklayayım şunun üstüne. Evet. Tek atacağım. Ben şaht. Oh my god, the fuck. Hayır. Ben yapmak istemiyorum. Böyle bir şey yapmayacağım ben. Ben bunu sevdim. Evet, some not love quasi bovita neyse. Piu. Piu. Ananı sikeyim, çok hızlı vurdu. Oha lan. Oğlum sizin heykelinizi yıkıyorum. Lan yıkıldı ki. Düşman takviye çağırdı da. Ben yıktım. Lan saldırsanıza bana. Siz saldırmazsanız ben saldırırım. Anam. Gel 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 gel. Ya havada ölürsünüz he. Silver chest. Spirton. Spirton. Spirtonmuş.
Stay behind me.
Neden böyle bir şey yaptım? Neyse. Spirton bu. Neden Spirton'u kullandım? Wow, S40 Wallet 40. Spirton. Spirton verse Spirton ben yenerim. Abi beni öldürdüler. La siktirin gidin, şaka yaptım.
Siz kimsiniz bana saldırıyorsunuz? Şimdi görürsünüz gününüzü. Ya sen kaçmayacaksın oğlum. İşte böyle vuracaksın onların gözüne. Bıkışı da bıkışı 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 da bıkışı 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 da bıkışı. Bıkışı da bıkışı bıkışı da bıkışı da bıkışı. Gelin lan, sizin soyunuzu tüketeceğim. Tüketeceğim soyunuzu. Ahahaha. Ahahaha. Seni de öldüreyim. La ben ne kadar beceriksiz. Seni de öldüreceğim. Çünkü canım istiyor. La yeter. Senin kaç lira paran var karıyım? Seni öldürebilirim artık. Let's boy. Çok havli bir şekilde vurdu. Orospu Spiritum, sen çok şey istiyorsun. Sword Art karşı saldırısı. Ay. Neredesin?
Gold is great.
Seni. E oğlum, bunu zaten bana bir tane vermiş ya lan. Sizi iki şeyle mahvederiz. Gel lan buraya. Hepinizi sikerim. Benim adım Uf Kerim. Hepinizi sikerim. İşte böyle ölürsünüz. Oğlum yanlış kişiye bulaştınız. Bu sefer okuyacağım. Sword Vra Kuzeydo'da büyük kalabalığını ortadan kaldırır. Şimdi bastırır ve Magikill'e saldırır. Magikill beni öldürür lan. Magikill beni bok öldürür. Dur dur, Magikill beni öldürür. Magikill'i o bununla değil, bununla değil, bununla değil, bununla değil, bununla öldüreceğim. Şaka, bununla. Dur, sesini duymam lazım. Evet. Duydum. Duydum ki bensiz başkasının karısını sikmişsin. Neyse ben giderken.
Onu değil, diğerini vur ha. Bunu istiyorum ben. Pişt, kaçmasana. Çok acıdı. Gerizekalı. Bu bilge yaşlılar coşkulu ordunuzun karşısına çıkamaz. Şimdi devam etmeli ve düşmanları yeniden toparlanmadan hepsini yok etmeliyiz. Pertland. Arkadaşlar, bu video burada sona ersin. Arkadaşlar, bu video burada sona eriyor. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Bu da neresi? Başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye.